Hepinize selam arkadaşlar.
Selam Hilal'cim.
Bugün sizlerle birlikte nereye geldik anne?
Nereye geldik? Kültür Park'a geldik. Yılbaşı etkinliği varmış.
Evet.
Ona bakmaya geldik değil mi?
Evet.
Evet, havada biraz soğuk arkadaşlar. Evet aşkım, hadi gel gidelim bakalım neler var.
Anne bak.
Daha girişindeyiz. Hadi gel Hilal'cim.
İçeride daha çok güzel.
İçeride güzel şeyler vardır belki, bir bakalım neler varmış değil mi?
Evet, buradayım anne.
Hadi gidiyoruz.
Ay gidiyor.
Devam et. Gel buradan devam edelim Hilal. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bugün buraya ne için? Anne ben okuldan çıktım.
Heh. Evet.
Eve gidiyorduk, tamam mı? Bir anda dedi ki
Heh.
geziye gideceğiz bugün dedi akşam akşam. Bir heyecanlandım.
Allah. Bir heyecanlandın. Kendini hemen gezmede buldun.
Eve içinde tur attım.
Okul sonrası. Değil mi Hilal?
Ev içinde tur attım.
Oo, tur attın. Hadi geç bakalım neler varmış. Bir görelim, bir bakalım.
Anne. Anne.
Ha, nelermiş bunlar?
Bakayım mı?
Bak aşkım, bakabilirsin. Bakıyor musun?
Bakıyorum.
<laughs> Uzaktan bakıyorum.
Baktım.
<laughs>
Ay şunları.
Çok güzel süsler var değil mi Hilal?
Hadi anne.
Hadi gezelim bakalım başka neler var.
Anne şapkayı çıkar.
Aşkım çıkarmayalım, soğuk.
Küçük mumlar.
Bardak ama.
Bu da mum.
Güzel değil mi?
Bu da mum.
Yok, o mum değil anneciğim. Mumdan ev. Yılbaşı evi değil mi Hilal?
Evet.
Bak burada da neler var. Bunlar da çok güzel değil mi Hilal? Nereye gidiyorsun şimdi Hilal? Oraya mı bakalım?
Evet.
İlk soldan hemen girin. Sokağın içinde göreceksiniz. Şöyle bir şekilde.
Bunlar neymiş Hilal?
Kitap.
Nereye gidiyorsun anneciğim?
Oralarda yılbaşı şeyler var. Burada büyükler için var oldu.
Hı, orada büyükler için, tamam anneciğim. Hilal bak burada da yılbaşı çorapları var, gördün mü?
Anne gemide çekelim mi?
Gemiye mi gidelim?
Oy.
Gidelim. Hadi gidelim gel. Kaptan, rotamız neresi?
Abdullah abi. <laughs> Biliyor muyum?
Bilmem ki, bir bakalım aşkım içine. Binebiliyor muyuz?
Ben
Dur şimdi bir dokunma bak, elektrik falan olur anneciğim, bir bekle.
Bilinmiyor.
Bence de binilmiyor.
Su var.
Aa evet, içinde su var. Buna binilmiyor aşkım. İçine şöyle su gelmiş arkadaşlar.
Anne neden su var?
O yüzden binilmiyor. Süs amaçlı koymuşlar işte böyle.
Göremeyiz ki.
Ama orada poz ver sadece istersen. <laughs> Tamam, çektim. Çıkıştı. <laughs> Hadi gel şöyle bakalım. Bakalım bak, çok güzel standlar kurmuşlar. Ne o? Oo, tam senlik, hadi. Dikkat et. Buradan da araba geçmez ya, ben niye öyle dediysem.
Pika pika.
Bunlar nelermiş?
Pika pika. Pika pika.
Pikachu.
Pika pika.
Bak çok güzel şeyler var Hilal.
Anne şunu ver şunu.
Onu as yerine hangisi?
Şunu.
Dur bir dakika vereyim.
Anne onun içinden bak çok iyi bir şey çıkıyor bak.
Bu ne? Ha, bu şey. Şu sen bir söylüyordun, tarif ediyordun bir ara değil mi?
Evet. Ne çıkacak içinden?
Açabilecek mi? Eldivenim var ama.
Açıyorum.
Öyle değil. Öyle güzel aç. Öyle açılmaz aşkım.
<laughs>
Düzgün aç. Aç bakalım ne çıkıyor içinden. Oo, ne çıktı?
Böyle bir şey.
Ay, tavşancık çıktı.
Orada bir...
Hadi bakalım. Neye bakacaksın Hilal?
50 lira abi.
Hiloş neye bakacaksın aşkım?
Hoş geldiniz, buyurun. Bir tane alınca. Aynı abi. İki tane alınca 100 kardeşim. İki tane alınca 100.
Bakıyor musun Hilal? Bak gel bu taraftan, şu taraftan bak istersen. Uğur şöyle yanaşsın biraz. Gel. Hilal nereye girsen doluyor, gel şöyle. Geç.
Bir elma, iki pamuk mu? 50 lira verir misin?
Anne.
Ne aldın bakayım?
Bundan aldım.
Ay Noel Baba. Hilal bir şey diyeceğim.
Bir yere oturup açalım mı?
Hilal bir şey diyeceğim. Bunu hatırlıyor musun?
<laughs>
Bundan geçen sene yine almıştın.
Açık anne, değiştirelim mi?
Ne? Yok aşkım. Değiştir tamam. Ama kenarı şey olmuş, bir şey olmaz. Tamam değiştir bakalım.
Alo.
<laughs> Yine karlı çıktın Hiloş.
Yine Noel Babalı aldım.
Evet. Çünkü Hilal'in <laughs> yılbaşı konsepti. <laughs>
Hilal hava soğuk mu?
Evet.
Çok soğuk ya Hilal, hava don.
Baban ama üşümüyor gibi sanki. Sivitle çıkmış sadece.
Açalım mı?
Olur, açalım aşkım.
Anne bank var bank.
Ya şurada da bak orada.
Hadi otur banka bir açalım bakalım. Hilal küçük köpeğe bak nasıl koşuyor. Bak bak bak.
Anne ev dışarıda.
Hadi aç bakalım. İçinden oyuncak çıkacak.
Anne şunları çıkartayım.
Dersi evde açsın.
Yok baban açsın mı?
Açamadım.
Baban açsın. Sen eldivenini çıkartma.
Çıkartma ben açayım.
Ne oldu kız? Ne oldu?
Evet arkadaşlar.
Senin dişlerini yerim.
Ver. Ben buradan açarım.
Hilal dişlerini yiyebilir miyim?
Yok.
Neden?
<laughs>
<laughs>
Nasıl bakalım?
Vah, o ne kızım, kart diye ısırdın.
<laughs>
Tövbe estağfurullah ya Rabbim.
Bakalım. Allah çikolata geldi.
Aa, gitti çikolata.
Bakalım.
75 lira para verdik kızım buna. Mini minnacık çikolataya.
Laf boş.
Bakayım tabii babası da höpletmesi olmaz. <laughs>
Çikolatası çok kötü arkadaşlar. Boşuna para vermeyin.
Vallahi kötü mü gerçekten?
Çok güzel.
Çok kötü.
Çok güzel. Çok güzel.
Hilal'e göre her şey güzel. Hilal tatlıyı çok sevdiği için. Ama şey oyuncak içinden minik bir oyuncak çıkıyor diye işte öyle şey yapıyorlar.
Ne çıktı Hilal?
Ha?
Yani değer mi?
Ne çıktı?
Değmez demek ki. Şurada da terlikler falan satıyorlarmış.
1 liralık yapboz çıktı. Burada 3 parça.
Ne çıktı?
3 parça yapboz çıktı.
3 parça yapboz çıktı. İşte gösterişli şeyi kabıyla.
Anne bak. Sese bak sese.
Oo. Gösterişli kabı yüzünden 75 liraya aldı arkadaşlar.
Kap kap. Kap.
Şöyle şurada mini bir şey hazırlamışlar. Fotoğraf çekinmek için falan. Hilal bir bak istersen.
Ne alacağım? Ne var baba?
Ha? Ha, Noel Baba şeyi çıkmış. Bakayım şöyle. Görebiliyor musunuz? Böyle bir şey çıkmış işte. Evet.
Anne.
Burada da hediye kutuları var.
Hilal hediyelerin hazır.
Bak hediyelim değil tahta.
Evet hediyelerini ben seni buraya koydum.
Bak hediye değil bu tahta.
Tahta mıymış?
Bak. Yırtmışlar. Ben de yırtayım az.
Ne tahta mı?
<laughs> İçini merak ettiler demek ki. Yırtma ama aşkım, sökme iyice.
Çekme çekme daha çok.
Heh, şurada da şey yapacaksın mı?
Aa kırdı.
Dur. Kırıldı mı?
Al ye.
Hı.
Bir.
İyi mi?
Evet.
Tabii.
Bak ben kalpte çekineceğim.
Ama iyi mi?
Hangi kalp? Ha tamam, oraya gidelim. Gel şuradan dolanalım mı?
Ha?
Hava gerçekten çok soğuk ya.
Ama ye.
Hadi bakalım. Hadi kalpte çekin.
Sen neredeydin?
Yürü devam et.
Kafam değmiyor.
<laughs> Sen de kalp yap Hilal.
Anne ben buraya
Yapabilir misin onun içinde kalp? Oo yerini buldum vallahi, iyisin. Yorulmuştum, dinleneyim biraz he. Hilal ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şuradaki E var ya, E'nin içinde daha rahat oturursun sanki. Oturabilir misin? Sen sığar mısın oraya? He?
Oturma oturma ıslak.
Islak mı? Ay, ıslaksa oturma aşkım. Hilal'cim belki orada ıslak olabilir.
Ebru ıslak değil.
Ha değil mi?
Ama oturma.
Ay çok güzel kalp yaptın. Hadi gel aşkım.
Anne kafa.
Kafan mı? Hadi gel.
Kafan kalpe çarptı.
Hadi gel.
Azıcık dinlenelim mi?
Dinlenme. Hadi gel gidelim. Üşüdük.
Hilal köpek geliyor.
Köpek, sen kalp yapınca köpek geldi yanına.
Hilal
Şurada da geyik var Hilal.
seni merak etti. Senin yanına geldi.
Yoksa bu şey mi Hilal? Rengeyiği mi yoksa?
Evet.
Ha, hatırlıyor musun rengeyiğini?
Evet. Anne burada kafası yok.
Rengeyi. Hadi bu rengeyin üstüne bin de kayı bulmaya git. Ha?
Anne üstüne nasıl bileyim karnı.
Hatırlıyor musunuz? Siz hatırlıyor musunuz arkadaşlar rengeyiğini ve kay masalını?
Ben hatırlamıyorum arkadaşlar.
Hatırlayan varsa yorumlarda. <laughs> Biz Hilal'le her akşam dinleyip okuduğumuz için biz bütün masalları biliyoruz Hilal'le. Hadi bakalım Hilal, devam edelim.
Arkadaşlar evde okuduğumuz masal kalmadı ya.
Okumadığımız.
He, okumadığımız masal kalmadı.
<laughs> Evet, okumadığımız masal kalmadı.
Hepsi 500 kere okuduk ya. Evde masal bitti.
Değil mi Hilal? Aslı buradan hikaye kitabı falan bulursak alabiliriz Hilal.
Ya anne kapatmış.
O konser yok bugün demek ki. Şuralarda şey var bak, standlar var. Oralara gidelim, devam edelim. Hadi biz bir 2 dakika koşalım mı, ısınalım mı?
Deniz. Koş.
Koş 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 koş. Koşun koşun koşun.
Reklamı.
Aynen. <laughs> Ne oldu?
Nereden geliyor?
Nereden geliyor? Oradan bak onun şeyi. Hamburger değil yalnız Hilal. Kamburger. Işığı çok güzel yansıyor değil mi Hilal? Oyun buldun kendine, gel. Aha. Hilal, Noel Baba ne yapıyor Noel Baba? Hilal. Noel Baba'ya bak.
Kendine geçiyor.
Üşümüş galiba o da. Ay, düşüyorduk, geç. Bakacaksın mı? Ha?
Elinde dur.
Bir selam ver Noel Baba'ya Hilal. Durdu. Bitti Noel Baba.
Noel Baba. Anne kulağım niye bitti?
Bitti. Ha? E sen hayır, gerçek Noel Baba değil mi bu?
Pilli. Ama
Ha, öyle gerçek değil miymiş bu?
yok.
Ay ben gerçek zannettim Hilal. <laughs> Hadi gel. Aa, bak orada da hediye kutuları var, gördün mü?
Açmak istiyorum.
Aa, saçmalama canım. Boş kutu onlar.
Ha.
Niye? Bir kişi kal.
Soğuk anneciğim. Hayır, soğukta içme öyle şeyler.
Su su su.
Hilal görüyor musun? Topun içine girmişler. Çıkamıyorlar sanki oradan. Ha?
Çıkıyorlar.
Yoksa savaş mı yapıyorlar? Aa, niye kavga ediyorlar?
Tamam.
Yok, şakalaşıyorlar. Anneleri oradaymış, tamam. Ben de kavga ediyorlar zannettim Hilal. Buradaki standlar da farklıymış Hilal, gördün mü?
Hiç güzel değil.
Daha değişik.
Hiç güzel değil.
Beğenmedin mi?
Hayır.
Şu standları beğenmedin mi? Kar tanesi var üstünde bak Hilal, gördün mü?
Yok.
Kar taneleri.
Hayır, bunlar hiç dikkatimi çekmiyor.
Dikkatini çekmedi mi bunlar?
Hayır.
Tamam, şöyle bakınalım, sonra senin dediğin yere yine gidelim, olur mu?
Hayır.
Hı, evet bunlar
Eski eski.
çok da yani bu standlar evet benim de çok hoşuma gitmedi. Yani şunlar daha güzel, hoş duruyor.
Yok bunlar da. Ya ben böyle kırmızı falan istiyorum.
Kromili. Bak Hilal, Noel Baba asılı, Noel Baba.
Yok.
Gel bakalım.
Hayır, hiç güzel değil.
Bura ilgini çekmedi. Uğur, burası Hilal'in ilgisini çekmedi. Buradan dolanalım, onun dediği yere gidelim yine. Bak burada da iş.
Çekmedi.
Tütsü kokusu. Bak bunlar var.
İlgimi çekmiyor. Durup durma.
Ama Hilal niye öyle diyorsun? Bakmayalım mı? Bak Hilal, kuzulara bak. Hilal. Kuzuları gördün mü?
Yastıklar.
Hilal'in şeyi, ilgisizliği peki.
Yani boşu boşuna konuşuyor.
Neden?
Bir gerçek mi?
Evet tabii ki de açık video. Seni duyuyorlar şimdi arkadaşlar. <laughs> Hilal burayı sevmedi. Ya bu bölümü sevmedi. Bu standların olduğu yeri sevmedi arkadaşlar. Biraz ona şey iç karartıcı gibi geldi. Diğer tarafı beğendi. Tabii bu kapalı. Burayı açan olmamış. Hava soğuk olduğu içindir belki de, bilmiyorum Hilal'cim. Böyle işte böyle böyle sıra sıra standlar. Şimdi Hilal'in dediği yere gidelim bak.
Baba biz buraya giriyoruz.
Hadi şu kapı bir girmeye çalışırız belki, gel. Girebilir miyiz acaba buraya Hilal?
Giriliyor.
Neymiş burası Hilal? Aa! Ya! <laughs> Hilal burası neymiş? Girmiyor. Evet, buraya giremiyoruz arkadaşlar.
Burası eğleniyor.
<laughs> Burası Pakistan pavyonuymuş. <laughs> 1938'de kurulmuş. Allah'ım, bu nasıl bir şey ya? Ne oldu aşkım?
Hadi girelim içeri.
Anneciğim burası kapalı. <laughs> Hayır kızım, kapalı burası. Dışını süslemişler sadece. Hadi gel bakalım.
Ha bak bu Hint gülüymüş.
Ha bunlar evet Hint gülüymüş.
Bunu yakınlaştırsana şuradan.
Ne değişik.
Şurada yakın.
Nerede? Bakıyorum bir dakika. Ha. Yalnız şey böyle kocaman bir ağaçta duruyor bunlar. Hint gülüymüş şurada. Üzerinde ismi yazıyor.
Ne dur?
Çok değişik ama. Arkadaşlar evet. Kısa turumuzun sonuna geldik. Böyle minik bir kültür parkının içinde yılbaşı etkinliği gibi bir şeyler hazırlanmış. Güzeldi. Gezmeye değer miydi? Değerdi. Ama her şey çok pahalı. Hilal'in şu an istediği olmadığı için videoya çıkmıyor. <laughs> Tabii pahalı şeyler alamayız değil mi? Almamıza gerek yok çünkü kerizlik yani. Çok pahalı şeyler. Şu an arkadan sesini duyuyorsunuz. Neyse. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki etkinlikte konuşamadım. Bir dahaki bir etkinliğimizde tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.